Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta ölürsem videosu ile karşınızdayım. Eğer daha fazla bu şekilde farklı içerikleri de kanalda görmek isterseniz bu videoyu şöyle sağımdan like'larınızı atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bildirimleri açarsanız da beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Lafı daha uzatmak istemiyorum. Hadi videoya geçelim.
İlk bölümde kaktüsten hasar alarak kendini öldürmen lazım. Elindeki materyal ve zemindekilerle bakalım başarabilecek misin?
Şimdi dış sesin dediğine göre şuradaki kaktüs bizim ölmemize sebep olacak da ben bu kumları kırarsam herhalde zaten aynen muhtemelen bunlara bir şey yapamayacağım. Şimdi buradaki şeyler herhangi bir şekilde kırılmıyor zaten, elimizde kürek var. Şu küreğin de iki tane canı varmış ha, anladığım kadarıyla. Tam olarak sistem şu. Şöyle bir merdiven yapacağım ve daha sonra kaktüse gireceğim. Bakalım, aynen tam olarak doğruymuş.
Elindeki kazma ve yerdeki materyalleri kullanarak bakalım lavda boğulabilecek misin?
Şimdi dış sesin dediğine göre ha tamam, lav burada. Peki biz bu lava nasıl geçeceğiz abi? Onu anlamadım. Herhalde kırık taş toplayacağız da. Peki şurada gül. Ha, oha, güle dokunamıyorum. Vay be, adamların yaptıkları şeye bak. Şimdi 3 tanecik elimizde blok var. Herhalde direkt yapmam gereken benim buydu diye düşünüyorum. Çünkü başka türlü herhangi bir şey kıramıyorum. Hadi bakalım. Umarım bu lav beni bayıltır da bir şey söyleyeceğim. Kafamda ne var ha? Bağlanma aleti.
Materyalleri kullanarak kendini bayıltmanın yolunu bul.
Şimdi materyal dediği herhalde elimizde bir tanecik tahta kazma var bizim. Tahta kazma, burada auto smelt var ve burada da autocraft diye bir şey varmış. Şimdi abi benim anlayamadım, tahta kazmayla bunu kıracağız da bu gelecek mi bize? Bir de altında niye ateş var bunun? Onu da anlamadım. Neyse şöyle bir kıralım bakalım ne oluyor abi. Hadi. Aa tamam, güzel güzel. Tahta kazmayla direkt demir külçesi veriyor bize. E peki ben demir külçeleriyle ne yapabilirim ki? Bir dakika, bir tane daha kıralım sonra bir bakınalım. Şöyle tamam, iki tane oldu. Burada vagonlu yol var. Daha sonra şurada da kendimizi sıkıştıracağımız bir yer var galiba. En iyisi ben bir 3 tane daha demir kırayım. Şu 3 tane demiri kırdıktan sonra da herhalde vagon yapacağız ve vagonla da muhtemelen raylı sistemde kendimizi bayıltırız diye düşünüyorum. Oha bir dakika, 3 tanesini kullandım ve direkt verdi. Burada autocraft diyor da bir de ben bunu kullanmadım bile. Neyse. Şurada bir güç şeyimiz var. Burada kendimizi veriyoruz. Daha sonra hızımızı aldık. E abi ardından.
Bakalım karmaşık redstone sistemini kullanarak kendini öldürebilecek misin?
Şimdi sistem iyi hoş bu ama ne olduğunu anlamadım. Dispenser var burada, lav var burada da. Başka? Ha, anladığım kadarıyla benim şimdi şuradaki devreyi ilerletmem lazım da. Bir şey söyleyeceğim. Devreyi ilerletmeden peki şöyle bir şey yapabilir miyim ben? Yani buradan buraya atlasam muhtemelen bayılacağım. Bakayım. Yok, bayılmadım. Bir tur daha deneyeyim. Bence bayılırım şimdi. Aynen, doğru tahmin.
Plakalara basmayarak karşıdaki lava ulaş.
Şimdi iyi hoş lava ulaşacağız da burada 3 blokluk bir atlama yeri var. Ha tamam, burası boşmuş. Bir dakika bir deneyelim. Şöyle hop, tamam bir dakika. Buraya bastığımızda tekrar aynı yere getiriyor. O zaman şöyle bir şeyler yaparız. Buradan hızımızı alırız. Daha sonra atlayamayız abi. Tabii böyle atlama nerede görülmüş ki? Bir dakika, bu biraz zor olacak benim için ama olsun. Şöyle durdum. Ha tamam, bakın şuradan ileriye. Aa nasıl ya? Tam merdivenin hizasına gelip merdivenin hizasındayken de basmalıyız da. Lan bu niye bu kadar zor geldi bana? Lan gene olmadı. Bir de direkt doldurduğu için daha sıkıntı oluyor arkadaşlar.
Hadi abi.
5 minutes later.
Arkaya geçtik. Şimdi bir de burası var. Neyse tamam, bunu atladık. Buradan da tamam. Oh be sonunda.
Karmaşık sistemi çöz ve kendini öldür.
Şimdi karmaşık sistem dediği burada ne var abi? Burada bir merdiven falan var. Elimde çapa ve burada ha bir de oha bir dakika. Sisteme bakın. Direkt bildiğiniz yaprağı kırıyorum. Pardon, bu neydi? Ölü bitkiydi. Ölü bitkiyi kırıyorum ve direkt bana merdiven veriyor. Güzel. Şimdi ben de burada merdiven yolu mu yapacağım? Aynen öyle yapıyormuşuz. Şöyle bir yolu yapalım. Tamam, buraya kadar geldik. Ardından buradan da yukarıya mı atlamam gerekli? Evet. En azından hasar almanın yolunu bulduk artık. Tek sıkıntısı var arkadaşlar. Şu kafamdakini bir çıkartabilsem falan.
Nether taşını yak ve ateşte hasar al.
Şimdi bahsedilen nedir taşı galiba bu. Elimizde kazmalar ve bir tanecik de kürek var. Şimdi kürekten çakılımızı aldık. Şimdi o zaman buradan da bir tanecik demir alırsam benim için gayet yeterli olur herhalde. Çakmak taşı yapmam yeterli olacak da. Şu yanımdaki ne işe yarıyor ben onu anlamadım. Ha şimdi anladım. Demiri direkt külçe olarak vermiyormuş da parça olarak veriyormuş. Boş boş uğraştıracak bizi. Neyse şöyle atalım, bu pişecek. Daha sonra envanterimizden bir tane alan <laughs> diyorum pardon. Çakmak taşını yapacağız ve daha sonra burada kendimizi şamarlayabileceğiz. Abi artık bir sönebilir misin sen? Heh, tamam. Sonunda yaptık ve direkt otomatikman çakmak taşı veriyorum zaten. Şöyle lava girelim diyecektim.
Alanda bulunan 4 tane bloğu kullanarak kendini patlat.
Şimdi bahsedilen 4 blok galiba bu. Yalnız şöyle bir şey var. Bu kömür cevherini ben nasıl kullanacağım ki? Aa, bu barut veriyor. Tamam o zaman şöyle yaparız. Birazcık kum kasalım. Daha sonra kalanlarla zaten tahta kazmamızda. Anlamadım, adamlar bildiğiniz barut şeyi yapmış. Neyse bir dakika. Şuradan şimdi bir TNT yapabilir miyiz abi? Hemen burada kolay yolu var mı? Var ama bizim birazcık daha ihtiyacımız var tabi haliyle. Şuradan birazcık daha toplayalım. 2 tane oldu. 3 tane. Hadi abi 2 tane daha lazım bana. Hızlıca verin. 4 oldu. 5. de yok mu? Tamam 5.'yi de verdim. Mis gibi oldu. Şuradan abi verin gene TNT bana. Nerede o TNT? Heh, buldum TNT'yi. Şimdi TNT'yi buraya koyduğum zaman düz mantık patlaması gerekti. Şöyle koyalım. Aynen tamamdır. Görev başarılı.
Buraya kadar gayet iyi geldin. Fakat biraz işler senin için zorlaşacak. Hiçbir ipucu olmadan bu seviyeye geçebilecek misin?
Şimdi alanımıza geldik de alanda birazcık farklılıklar var. Şimdi burada lav var. Benim burada tek ölüş yolum muhtemelen lav ve envanterimde hiçbir şey... Abi bir şey söyleyeceğim. Varmış. Yalnız bir şey söyleyebilir miyim size? Gerçekten hiç gözükmüyor, hatta nereye koyduğumu ha tam buldum. Peki şimdi ben bu boyalı camı buralara da koyamıyorum. Herhalde huniye atacağım diye düşünüyorum. Şöyle bir atayım huniye, ne oldu? Ha tamam. Doğru tahmin. Valla açıkçası bunlar beni pek zorlamaz ama kazara iyi denk getirdik yani. Valla gerçekten şans yüzümüze güldü.
Boom!
Şimdi iyi hoş. Enteresan bir ses geldi de burada Creeper var. Herhalde tek yapmamız gereken Creeper'ı doğurup bizim bayılmamızı sağlaması da. Ben bu Creeper'ı ha tamam buraya koyabiliyormuşum.
Seviye hakkında sana verebileceğim tek bilgi 34 kum.
Abi 34 kum diye bilgim olur, gözünü seveyim ya. Şunları şimdi toplayalım da herhalde bizim bahsettiği 34 muhabbet tam olarak bu. Ama bir şey söyleyeceğim yani ben bunu kullanarak ne yapabilirim ki? Yukarıda Wither gülü falan var.
Burada da herhangi başka hiçbir şey yok. Aşağıda bir delik var galiba. Bir dakika, o deliğe bakacağım ben şimdi. Şöyle şunları bir toplayalım. Hatta 34 kum diyor. Direkt biz bence kuralına göre oynayalım. Muhtemelen o deliklerde, şey delikler diyorum pardon. Kumlarla beraber de zaten muhtemelen kendimi aşağı düşürmek zorunda kalacağım. Aynen, tam 34 tane kumumuz oldu. Peki ben bunun... Aa, şimdi anladım. Yukarıya doğru gitmem gerek arkadaşlar benim. Şimdi mantık tam olarak şu. Şöyle buraya 3 tane bunları da dolduracağız. Tamamdır. Tek mantığı bu bunun, anlaşıldı. Şöyle doldur abi bunları. Ne kadar kaldı? Şuraya bir iki tane daha koyacağız. Buraya da galiba kalanları yollamam gerekli. Ardından da Wither gülünde öleceğim gibi duruyor. Bakalım şöyle. Abicim seni koyamıyorum ben gerçekten. Ha, koyabiliyormuşuz. Şöyle. Tamam, merdivenimiz hazır. Sanırım Wither gülüne gittiğimizde görev bitecek. Bakalım. Aynen öyle.
Karşında 4 kapı var. Peki bu kapıların arkasında ne var?
Şimdi bahsedilen 4 kapı bu, fakat olayı anlamadım. Şimdi şöyle açacağız. Abi ha tamam, burada teki açıkmış. Daha sonra birazcık kapı oyunu gibi bir şeyler yapmışlar. Ha tamam, buradan da aşağı iniyoruz da. Buradan. Oha, boşluğa düşüyormuşuz.
Labirente hoş geldin.
Hoş bulduk canım da bu nasıl bir labirent ben anlamadım ki. Şimdi benim labirent taktiği arkadaşlar her zaman sağa doğru gitmek biliyorsunuz ki. Şöyle sağa gidelim. Evet, burada taktik işe yaramıyormuş. Demek ki bunu hazırlayanlar benim videomu izleyip de gelmiş. Şöyle buralardan hızlı hızlı kayalım. Bakalım ne var abi. Ha tamam, Wither gülü derken tamamdır. Gene Wither gülüyle hallettik.
Karma karışık bir harita, bol şans.
Vallahi bu dış sesin verdiği infolar var ya, beni bitiriyor ya. Şimdi bir dakika. Burada ne sistemimiz var şimdi? Bunu bir incelememiz lazım. Birazcık zor bir şey geldi gibime geldi. Şimdi neymiş bu? Hint Craft Redstone Torch. Ha tamam, anladık. Böyle kıralım. İki tane de bundan kırmam gerekli galiba. Ya da bir tane mi kırabileceğim bilmiyorum ki. Neyse kıralım. Umarım iki tane falan verir bize. Redstone da uğraştırmaz bize. Lan bir tane verdi vere vere ya. Böyle redstone meşalemizi hallettik. Şimdi daha sonra bizim bunu öyle bir yere koymamız gerekti ki bu sistemin ilerlemesi gerekti. Şöyle bakalım. Nereye koyacağız abi biz bunu? Sanırım buraya koyamıyoruz zaten. Buraya koyabiliyormuşuz. Ne yaptım ben şimdi? Buraya geldim. Tamam. Ardından ne yapacağım? Ha galiba arkadaşlar o kırdığım şey, pardon kırdığım diyorum. Koyduğum şeyi kırabiliyor muyum? Gene kıramıyorum ki. Eyvah. Nasıl bir sistem olacak bu şimdi? Hiçbir şey anlamadım. Kendim peki yüksekten bayılsam ne olur? Bence hiçbir şey de olmaz. Şöyle atalım kendimizi. Bence sistem bu bile olabilir arkadaşlar. İnanın her şey çıkabilir bu haritada. Şöyle bırakayım. Tamam, görev başarılı.
Haritanın son bölümüne hoş geldin.
Abi bu nasıl bir harita? Gözünü seveyim. Paradoksa düştüm resmen. Bir tanesine herhalde gireceğiz arkadaşlar. Neyse bir girelim bakalım End'e. Şimdi End'de güzel bir merdiven falan yapmışlar bize ama şöyle bir sıkıntı var. Yani ben buraya çıkıyorum çıkmasını da. O bir dakika. Burada bağlanma lanetli şapkalar. Bir dakika, benim öldüğümdeki gelen şapkalar değil bunlar. Burada demek ki başkaları da varmış. Sanırım benim şu an burada ejderhaya ölmem gerekli. Anladığım kadarıyla. Ejderha nerede? Tam yukarıda. Ejderha da aşağı doğru geldiğinde muhtemelen haritanın da artık sonuna doğru gelmiş olacağız.
Eğer daha fazla bu şekilde de farklı içerikleri kanalda görmek isterseniz ve diğer videolarımda desteklemek isterseniz kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın da. Ben bu ejderhayı nasıl aşağı indireceğim abi? Başka yolu yok mu bunun? Bir dakika bakayım, aşağı mı geliyor bu? Aynen, son birkaç manevra yapıyor gibime geldi. Bu aşağı doğru gelirken de siz de mutlaka videomuzda beğenmeyi unutmayın. Ve buraya kadar izlediyseniz de videonun yorumlarına dış ses yazmayı da unutmayın. Ejderha nerede kaldı? Ejderha galiba oyun istiyor abi, anlamadım ki. Yani normalde şuradan kendimi yüksekten bırakarak da bayıltabilirim ama çok da onu yapmak istemiyorum açıkçası. Bir ejderha gelse de bir üfle verse bize. Gel abicim. Hasar veriyor mu bize? Aa, veriyor. Tamam, görev başarılı.